Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El-Şuarâ Suresi 19 ile 39 ayet. Bölüm 2. Bismillahirrahmanirrahim. 26 Eş-Şuara 20. Musa, ben, dedi, o işi o anda sonunun ne olacağını bilmeyerek yaptım. 21. Sizden korkunca da hemen aranızdan kaçtım. Sonra Rabbim bana hikmet bahşetti ve beni peygamberlerden kıldı. 22. O nimet diye başıma kalktığın ise, aslında, İsrailoğullarını kendine kul köle etmendir. 23. Firavun şöyle dedi, alemlerin Rabbi dediğin de nedir? 24. Musa cevap verdi, eğer işin gerçeğini düşünüp anlayan kişiler olsanız, itiraf edersiniz ki, o, göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunan her şeyin Rabbidir. 25. Firavun, etrafında bulunanlara, işitiyor musunuz? Dedi. 26. Musa dedi ki, o, sizin de Rabbiniz, daha önceki atalarınızın da Rabbidir. 27. Firavun, size gönderilen bu elçiniz mutlaka delidir, dedi. 28. Musa devamla şunu söyledi, şayet aklınızı kullansanız,
Kanalımızı